E, merhabalar, Serin Teknik'ten Sercan ben. E, tonajı fazla olan depolarda e, ısıtma için iki inç kafa ısıtıcılar kullanılır. Bunlar trifaze voltajla çalışır. Örneğin bu rezistans on kilowatt gücünde. E, bu rezistansı depoya bağlamanız için iki inç rekor açmanız gerekiyor. Rekorla monte ediliyor ve e, çeşitli devre elemanları kullanmanız lazım. Örneğin kuyruklu termostatlar kullanılıyor veya bunların içerisine bağlanan pot termostatlardan bağlanıyor. Ama bu termostatları direkt kullanamıyoruz. Bunları kontaktöre bağlamamız gerekiyor. Bir sigorta sistemi, yani açıkçası bu sistemi kullanabilmemiz için bir ilave pano yapmamız gerekiyor. Bunu bağladık, suyun içinde ve yağın içinde çalışırken belli bir ısıya geldiği anda kontaktör devresini kesecek ve korumaya geçecek. Kontaktör kullanıldığında tekrar devreye almak için düğmeye basmanız gerekecek. Ee, bu panoyla bağlanması gereken trifaze sistem. Ee, şimdi bir sonraki videoda Balçık firması bunun üstünde çalışarak bir e, cihaz geliştirdiler. Onun tanıtımını yapacağız.